Sosyal medyada kısa süre önce tek bir fotoğraf fırtına gibi esti. Sıradan bir havaalanı anı gibi görünen şey, internette en çok konuşulan olaylardan birine dönüştü. Fotoğrafta bir kahve fincanının yanında bir pasaport görülüyordu. Terminalin yumuşak ışıkları yüzeye yansıyordu. Fotoğrafın altında ise sadece asterisk, yeni ufuklar, yeni zorluklar. İşte geliyorum asterisk. Ne bir varış noktası, ne bir arkadaş, sadece sessiz ipuçları yazıyordu. Ancak hayranlar Miray Osman'ın yokluğunu fark etti ve sayısız soruya yol açtı. Orada mıydı? Bu özel bir veda mıydı? Kısa süre sonra, kapüşonlu bir figürün terminale girdiğini gösteren kısa ve bulanık bir video internette yayınlandı. Hayranlar hemen duruşunu, adımlarını ve kıyafetlerini analiz ederek kişiyi teşhis etmeye çalıştı. Sosyal medya, kare kare spekülasyonlar, analizler ve bitmek bilmeyen teorilerle dolup taştı. Yorum istendiğinde yönetim şu anda özel hayatı hakkında yorum yapamayacaklarını söyledi. Asterisk, sessizliğin söylentileri yatıştırmadığını, aksine onları körüklediğini söyledi. Ünlü kültüründe belirsizlik, başlı başına bir hikaye haline gelir. Dedikodular, V I P salonunda sözde bir tanığın ki ses duyduğunu, yumuşak, özel ve samimi olduğunu ama yüzlerin görünmediğini paylaşmasıyla tırmandı. İster gerçek, ister hayal ürünü olsun, bu durum gizemin duygusal ağırlığını artırdı. İnsanlar en ufak ayrıntılar, uyumlu eşyalar, ince lestler, paylaşılan çalma listeleri, yakınlık ima eden her şey etrafında hikayeler örmeye başladı. O arada, I B'un profesyonel çevresi, üç ay boyunca Avrupa'da çekim yapacağı ve ilk ay boyunca tamamen işine odaklanmak için ziyaretçi istemediği ortaya çıktı. Bazıları bunu katı bir profesyonellik, bazıları ise kişisel meselelerden kasıtlı bir uzaklaşma olarak gördü. Stilistinin kısa bir süre paylaştığı silinmiş bir fotoğraf bile heyecan yarattı. Buke, koyu renk paltolu bir figürün yanında. Hayranlar, gölgeleri ve omuz çizgilerini analiz ederek bunun Miray olduğunu tahmin etmeye çalıştılar. Gü.